Dolma kazanında dolması eksik, dolmaya da danmış bir sarı pisik. Taze gelin senin kısmetin eksik, taze gelin hep mi de yedin dolmayı hep hep. Ekşili de maya hoş, sarmayı lop lop. Taze gelin hep mi de yedin dolmayı hep hep. Ekşili de maya hoş, sarmayı lop lop.
Kız gelin, hadi geliversene yavrum, öğlen oldu şimdi erkekle geliyor, ne yedireceğiz, ne pişireceğiz. Yarın da kurban bayramı, misafirlere ne hazırlık edelim yavrum, ecik kımılda, çabuk ol.
Geliyorsun ana, geliyorsun. Sabahın köründe acelesi ne ki? Altı üstü yaprak saracağız.
Kız gelin, neredesin? Hadi geliversene yavrum, bak misafirler geliyor yarın bayramda biraz yaprak neye saralım, önlerine ne koyacağız gelenlerin.
Geldim ana, geldim.
2 saattir ne eder yukarılarda, bilmiyorsun ki inmek bilmedin. Kilere gireyim de kıymamızı, salçamızı, şu salçayla şu şeyi kıymayı al da yaprağımızın haşısını yapalım da yaprağımızı saralım artık hadi.
Ola ana, sen iyisini biliyorsun, tamam.
Acele et hadi yavrum. Hadi artık şu yaygıyı ser, çabuk ol.
Tamam ana, hemen seriyorsun.
Heh. Soğanı ne soyalı hadi. Şöyle güzelce bir yaprak saralım. Maydanozları, naneleri de al da gel dışarıdan. Amanın bir işi de doğru görüyor ya. Döktün yerlere. Gözün mü görmüyor? Hiç doğru bir işi yok canım bu gelinin.
Ana daha bir şey de yemedik. Açlıktan elim ayağım titriyor. Bir lokma bir şey yiyiverelim ne olur.
Aklın fikrin boğazda. Biraz acele edelim. Pişince yeriz. Akşama bir şey kalmadı.
İyi ne edelim, akşam bekleriz o zaman.
Hadi artık yaprağın körpelerinden asmamızdan topla da gel.
Çabuk ol biraz, ayetle çabuk. İstersen gel de öyle yap bunu. Asmadan yaprağı al da gel.
İyi o zaman ben yaprağı toplayayım da geleyim.
Hı, körpelerinden getir.
Merdiven nerede?
Orada dayalı gözüm görmemiyor. Gözünün önündeki merdiveni bulamadı. Görmedi, illaki göstermem lazım. Bunun böyle olacağını ben biliyordum. Yalnız oğluma söz geçiremedim işte. Ne yapalım artık? Ben olmasam bu evde. Bu gelin bunların önüne bir kap yemek çıkarıp da koyamaz. Aç kor yavrumu.
Bizim bağın yaprakları göğüdü, içinin kıyması sade yağıydı. Taze gelin dün bu aki sağydı, taze gelin hep mi deydin dolmayı hep hep. Ekşili de maya hoş, sarmayı lop lop. Taze gelin hep mi deydin dolmayı hep hep. Ekşili de maya hoş, sarmayı lop lop.
Topladım ana, körpelerinden istediğin gibi.
Pek de körpe yaprak toplamamışsın ama neyse.
Ana boyumun yetiştiği kadar toplayabildim. Bunları bulabildim anca.
Yaprakları kalem gibi sar. İri miri sarıp da beni millete rezil etme.
Tamam ana, dediğin gibi sararım. İnce ince kalem gibi yaparım ben.
Benim sardığım yaprağı tutmaz ama artık sen de öğren bak da.
Tabii anne, senin eline su dökemeyiz ama biz de öğreneceğiz gayrı senden.
Bak da işte benim gibi dikkatli sar. Artık yaprağı bitirdik sardık helesi. Ben bir halangile gidip de geleyim.
Ola anne, tamam.
Yaprağı ocağa koy. Bulaşıkları yıka. Ondan sonra camımızı sil. Bak sakın yaprağı neyi sardırayım değil mi? Dikkat et.
Eyvah, anahtarı unuttum.
Bak gelin yaprağı dibine ne sardım bir daha tembihliyorsun. Kokar. Dost doğru güzelce bir şey diri de olmasın. Ağızlara layık güzelce olsun, yağını ne güzel kat.
Dolma kazanında dolması eksik, dolmaya da donmuş bir sarı pisik. Taze gelin senin kısmetin eksik, taze gelin hep mi de yedin dolmayı hep hep. Ekşili de maya hoş, sarmayı lop lop. Taze gelin hep mi de yedin dolmayı hep hep. Ekşili de maya hoş, sarmayı lop lop. Kaynatam getirdi koyun budunu, kaynanam getirdi meşe odunu. Yiyen bilir bu odunun tadını, taze gelin hep mi de yedin dolmayı hep hep. Ekşili de maya hoş, sarmayı lop lop. Taze gelin hep mi de yedin dolmayı hep hep. Ekşili de maya hoş, sarmayı lop lop. Birer birer aldım tükenmez sandım, dolma için adam dövülmez sandım.
Kim o?
Benim ben. Ayşe aç kapıyı.
Geldim.
Of.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Şunları al hele.
Oo, ne doldurdun bu kadar?
Ya yarın bayram ya, babamla biraz alışveriş yaptık işte. Et aldık, meyve aldık, bir şeyler aldık işte. Yarın bayram günü afiyetle yeriz.
Maşallah, maşallah. Kesene bereket.
Sana feda olsun her şey, sana feda olsun, gel. Oo, mis gibi de yaprak kokuyor ha. Karnım da pek acıklıydı.
Oo.
Dur dur yeme sakın. Anam öldürür vallahi, yeme ne olur.
Bir tane alacağım kız. Bir şey olmaz. Dur hele ya.
Vallahi kızar beni öldürür.
Ya bir tadına bakacağım. Dur hele. Ha, ne yaptın buna?
Ben yaptım.
Ne tam mis gibi olmuş.
Afiyet olsun beyim.
Oh mis gibi mis. Al al sen de ya al. Şöyle güzelce ben de yiyeyim. Bak güzel olmuş. Çok güzel olmuş.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Yiyoruz ama anam öldürecek bizi.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Boş ver. Kimin için yaptınız bunu zaten? Bizim için yapmadınız mı?
Bayramda misafirin önüne konulacak.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bizim için yapmadınız zaten bunu. Oh! Bek güzel olmuş bek. Böyle tarafa göre ben gidiyorum. İş olur çarşıda. Bunu şöyle koyalım. Hadi ben kaçtım.
Biri de ikiydi derken biz bunu dibine indirmişiz. Anam beni öldürecek, ben ne yaparım ya? Ne diyeceğim ben şimdi? Ne yapsam, ne yapsam? Kedi yedi derim. Tabii ben öyle yapayım. Kedi yedi diyeyim.
Söyleme, söyleme, söyleme. Taşıdın beni. Şimdi ben sana sorarım. Ha, şimdi gösteririm ben sana. Ha, ha, ha. Seni kızık. Ha, ha. Kalk bakayım. Anan evine doğru. Altından gelin olsan durgutmam seni artık. Kalk, kalk.
Ana etme ne olursun, götürme beni.
Hayır, hayır, affetmem.
Anamın evine götürme ana ne olur.
Hayır, hayır.
Ana ne olur ne dille.
İstemem ben senin gibi gelini, istemem.
Ana ne dille. Ana.
Tencereden yemek yiyen gelini sevmem ben, istemem.
Anama babama nedirim ben? Ana, anama babama nedirin ana ben ne olursun yapma.
Neden sende? Kabulüm değil.
Ana ne olur götürme beni.
Son aldı olası oğlum seni.
El alem nedir anne ne olursun götürme.
Yürü bakayım. Doğru anan evine.
Buyur oğlum, aleykümselam oğlum.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun anne?
İyiyim yavrum, sen de iyisin.
Vallahi iyi anne ya. Şu mis gibi yaprak kokuyor. Şu yaprağı bir yiyelim hele, gel hele.
Yaprak kalmış mı da yiyeceksin yavrum?
Niye? Ne oldu yaprağı?
Bitmiş, gelin bütümüş.
Ya niye anne?
Bitirmiş yavrum, yok. Yaprağı bularsan yersin yavrum, bitmiş yok.
Ya anne onu öğlendim ben malzemeleri getirdim Ayşe'ye, onu beraber yedik biz ya. Ben yedim onu hatta ya. Çoğunu ben yedim onu, bitirdim ben onu.
Oğlum sen ne diyorsun? Gerçek mi sen yedin yaprağı?
Ben yedim anne ya. Onu çoğunu ben bitirdim hatta ama çok güzel olmuş falan. Elinize sağlık. Nerede Ayşe nerede? Ayşe nerede? Ayşe nerede?
Yavrum sorma.
Ne oldu anne?
Onu yedi sandım da iki vurdum, kafasına vurdum.
Ya nerede anne? Ayşe nerede anne?
Anasının evine yolladım.
Allah etme ya Rabbi ana bu kan kimin kanı anne? Bu ne? Bu odun ne? Ana ne ettiniz siz ana? Bu ne? Bu ne? Bunlar ne ana? Ana bu odun ne? O içerideki kan ne ana? O kan ne? Bu odun ne?
Oğlum ben bir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım oğlum. Tencereye baktım, yaprağı yemiş bütünmüş. Ben de sinirlendim. İki vurdum. Azıcık vurdum. Anasının evine yolladım yavrum. Ben başka hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım oğlum.
Ana onu ben yediydim ben öğlen geldiğinde ben yediydim onu ben. Ne yaptın sen?
Dur oğlum dur, dur oğlum dur.
Ana ben yapmadım. Ben yapmadım. Ben yapmadım. Ben yapmadım anne. Anne ben yapmadım. Anne ben yapmadım. Anne ben yapmadım. Anne yapmadım. Anne yapmadım. Yapmadım. Ben yemedim. Ben yemedim ana. Ana. Hakkını helal et ana.
Dolma kazanında dolması eksik, dolmaya da danmış bir sarı pisik. Taze gelin senin kısmetin eksik, taze gelin hep mi de yedin dolmayı hep hep. Ekşili de maya boş, sarmayı lop lop. Taze gelin hep mi de yedin dolmayı hep hep. Ekşili de maya boş, sarmayı lop lop.
Kaynatam getirdi koyun budunu, kaynanam getirdi meşe odunu. Yiyen bilir bu odunun tadını, taze gelin hep mi değdin dolmayı hep hep. Ekşili de maya hoş, sarmayı lop lop. Taze gelin hep mi değdin dolmayı hep hep. Ekşili de maya hoş, sarmayı lop lop. Birer birer aldım tükenmez sandım, dolma için adam dövülmez sandım. Anamın evine kovulmaz sandım, taze gelin hep mi değdin dolmayı hep hep. Ekşili de maya hoş, sarmayı lop lop. Taze gelin hep mi değdin dolmayı hep hep. Ekşili de maya hoş, sarmayı lop lop. Bizim bağın yaprakları göğüdü, içinin kıyması sade yağ idi. Taze gelin dün bu vakit sağ idi, taze gelin hep mi değdin dolmayı hep hep. Ekşili de maya hoş, sarmayı lop lop. Taze gelin hep mi değdin Dolmayı hep hep. Ekşili de maya hoş, sarmayı lop lop. Alnımın altını 75 altın, öldürmem kızımı alırım satın. Yerine gelenler olur mu kadın? Taze gelin hep mi değdin, dolmayı hep hep. Ekşili de maya hoş, sarmayı lop lop. Taze gelin hep mi değdin, dolmayı hep hep. Ekşili de maya hoş, sarmayı lop lop.